Kanuni Sultan Süleyman, muhteşem hükümdar. Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak dönemlerinden birine tanıklık etmeye hazır mısınız? Bugün dünyaya adını altın harflerle yazdıran Kanuni Sultan Süleyman'ın hayatına ve mirasına yakından bakacağız. O, sadece bir padişah değil, aynı zamanda bir kanun koyucu, şair ve sanat hamisiydi. Süleyman, 1494'te Trabzon'da doğdu ve genç yaşta tahta geçti. Hükümdarlığı boyunca imparatorluğu askeri zaferlerle genişletti. Belgrad'ın fethi ve Mohaç Meydan Muharebesi gibi önemli başarılar elde etti. Kanuni sadece savaş meydanlarında değil, aynı zamanda adalet ve hukuk alanında da büyük reformlar yaptı. Kanuni unvanını almasının sebebi ülkeyi çağının ötesine taşıyan kanunlar koymasıydı. Onun döneminde sanat, edebiyat ve mimari de altın çağını yaşadı. Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı İmparatorluğu'nu zirveye taşıyan bir lider olarak tarihe geçti. Onun mirası günümüzde hala yaşamaya devam ediyor. İstanbul'daki Süleymaniye Camii, onun adını taşıyan en önemli eserlerden biridir. Kanuni sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda bir vizyonerdi. Onun liderliği ve mirası gelecek nesillere ilham kaynağı olmaya devam edecek.